Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Öztürk. Bugün kaldığımız yerden matematik sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Matematik sorularımızı yine Telegram kanalı üzerinden bizlere ulaştırdığınız sorulardan seçtik. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzu çözerek videomuza başlayalım. Bize bir fonksiyon sorusu sorulmuş. F içinde G ve G içinde F doğrusal fonksiyonların grafikleri verilmiş bize. Bir de şöyle bir bilgi verilmiş. Buna göre A artı B toplamını bizlere soruyor. O zaman önce bilinen kısımdan başlayalım. F içinde gx fonksiyonunun denklemini biz yazabiliriz. Nasıl yazarız? Grafikten yardım alarak. Önce bu bir doğrusal fonksiyon olduğu için bunun denklemini şu şekilde yazabiliriz. Eğim çarpı x eksi x1 eşittir y eksi y1 şeklinde bu fonksiyonun denklemini çıkartabiliriz. Eğimi 4 bölü 2'den 2 buluyoruz arkadaşlar. Peki hangi nokta, herhangi bir noktayı seçebilirsiniz. 0'a 4 ya da eksi 2'ye 0. Ben eksi 2'ye 0 tercih edeceğim. X eksi eksi 2 eşittir y eksi 0'dan 2x artı 4 eşittir y. Bu bizim f içinde gx yani yeşille çizilen doğrunun denklemi. Bunu şu şekilde yazalım. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Gx'i 2fx eksi 8 şeklinde vermiş. O zaman ben bunu fx, f parantezinde pardon 2fx eksi 8 şeklinde yazabilirim. Bu da aynı şekilde 2x artı 4'e eşit olacak. Ben bu eşitlikten fx'in bir doğrusal fonksiyon olduğunu anlıyorum. O zaman fx eşittir ax artı b yazabilirim. Devam ediyorum. O zaman şu içindeki ifade neye eşit oluyor? 2ax artı 2b eksi 8'e eşit oluyor. Bu da arkadaşlar 2x artı 4'müş. O zaman ben x gördüğüm yere şunu yazarsam 2x artı 4'e elde edecekmişim. Hemen başlıyorum. A parantezinde 2ax artı 2b eksi 8 eşittir 2x artı 4. 2a kare x artı 2ab eksi 8a. Şurada bir ufak b'yi unutmuşuz, kusura bakmayın, şuradaki b'yi. Artı b eşittir 2x artı 4. Şimdi x'in katsayısıyla x'in katsayısı aynı olacak. O zaman 2a kare eşittir 2. A ya 1 olacak ya da eksi 1 olacak. Sonuç değişmeyecektir arkadaşlar. Ben 1'i tercih ediyorum. Eksi 1 ile de çözebilirsiniz. Herhangi bir şey değişmeyecek. Sonra x'li olmayan sadece sabit olan terimi bulalım. A yerine 1 yazalım. 2b eksi 8 artı b eşittir 4. B buradan 4 çıkacaktır. O zaman fx x artı 4'e eşitmiş diyebilirim. Şimdi gx'i bulalım. Şu şekilde devam edeyim.
Gx eşittir 2x artı 8 eksi 8'miş arkadaşlar. Yani gx eşittir 2x. Şimdi g içinde fx'i bulalım. G içinde fx. Şu şekilde fx x gördüğüm yere fx yazacağım gx'in denklemi içinde. O zaman 2 parantezinde x artı 4 o da eşitmiş 2x artı 8'e. Şimdi şu şekilde devam edelim. Bu kırmızıyla çizilen doğrunun denklemi 2x artı 8'miş. Yani 2x artı 8 eşittir y. Ben y'ye 0 verip x'i yani b noktasını buluyorum. O zaman b'miz eksi 4. X'e 0 verip a'yı buluyorum. Yani y'de kestiği yeri buluyorum. 8. Bu ikisini topladığımızda cevabımız 4 çıkmaktadır. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz da bir fonksiyon sorusu. A birden farklı gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu için böyle bir eşitlik vermiş. Aynı zamanda f3 eşittir 243 eşitmiş. Bizden f2x bölü fx oranını soruyor. Şöyle başlayalım. Fx üzeri a eşitmiş f içinde x a'ya. Tamam, şöyle devam edelim. O zaman f3 eşitmiş 3 üzeri 5'e. O zaman a'mız bizim 5'e eşit oluyor. Devam edelim. F2x ne eşit olacak arkadaşlar? 32 x üzeri 5'e eşit olacak. Peki fx neye eşit olacak? X üzeri 5'e eşit olacak. O zaman bu x'in oranı 32'ye eşittir. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuza devam edelim. Üçüncü sorumuz bir permütasyon kombinasyon sorusu. Bir memur 1'den 6'ya kadar rakamları kullanarak, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamlarını kullanarak rakamları farklı 3 haneli banka şifresini aşağıdaki koşullara göre uygun olarak oluşturacakmış. Tamamdır. O zaman 3 tane hanemiz var. Bütün rakamlar tek sayı olmamalı. Koşul 2 ise bütün rakamlar çift sayı olmamalıymış. Kaç farklı şifre oluşturulabilir? Şimdi şu şekilde başlayalım arkadaşlar. Tüm olaydan istenmeyen kısmı çıkartırsak istenen kısma ulaşırız. O zaman önce istenmeyenleri bulalım. Bütün rakamlar tek sayı olmamalıysa tüm rakamları tek sayı yapalım. 1, 3, 5. Bunlar 3 farklı şekilde yer değiştirir. Yani 6 farklı olasılığı vardır. Şimdi ikinci koşula geçelim. Bütün rakamlar çift sayı olmamalı. O zaman tüm rakamları çift sayı yapalım. Bu da aynı şekilde 3 farklı şekilde yer değiştirir burada rakamlar. 6 tane şifre oluşturulabilir aynı şekilde. O zaman tüm olayımız ne? 6 tane rakamımız var. Bu 6'dan 3 tanesini seçecek arkadaşlar. Sonra bunları 3 faktöriyel şekilde yer değiştirecek. Bu da 20 çarpı 6'dan 120 tane şifre oluşturabilir demek. İstenmeyen kısım 12 ise istenen kısım 108'dir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, şimdi son sorumuza geçelim. Son sorumuz bir eşitsizlik sorusu. Eşit uzunlukta iki tel çubuktan birisiyle kare, diğeriyle çember olacak şekilde bükülerek 2-3 noktası birleştiriliyormuş. Tamam. Karenin alanı A ile seçiliyormuş. Çevresi ile B birimmiş. Buna göre A artı B 5 ile 45 dahil aralığında bulunduğuna göre çemberin yarıçapının alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye bize soruyor. Şöyle arkadaşlar, ipin toplam uzunluğuna, bir tane ipin toplam uzunluğuna 4A diyelim. O zaman karenin alanı şu şekilde, her biri A olmak üzere karenin alanı A kare olur. Çevresi zaten 4A'ydı. Bu 45'ten küçük eşit, 5'ten de büyük eşitmiş. Şimdi şu şekilde denklemlerimizi yapalım. Önce şu kısmı yapalım. Sonra da şu kısmı yapalım. Sonra bunları ortak bir şekilde tabloda çözeriz. O zaman 5 küçük eşit A kare artı 4A. Şu ikimizi doğru yapalım. 0 küçük eşit A kare artı 4A eksi 5. O zaman bu denklemin köklerini şu şekilde bulabiliriz. Artı 5 eksi 1 diyelim. 0 küçük eşit A artı 5 çarpı A eksi 1. Bu eşitsizliğin kökleri eksi 5 ile 1. Şimdi şu ikinci kısmı çözelim. A kare artı 4A küçük eşitmiş 45'ten. Yani 45 büyük eşitmiş A kare artı 4A'dan. A kare artı 4A eksi 45 küçük eşit 0. A, A diyelim. Buraya artı 9 eksi 5 şeklinde ayırdığımızda A artı 9 A eksi 5 küçük eşitmiş 0'dan. Bu eşitsizliğin kökleri ise eksi 9 ile 5. Şimdi şurada tablomuzu çizelim. Bu şekilde 3 farklı yer oluşturalım. Ya da 2 farklı yer oluşturalım. Sonrasında birinci şeyimizi yazalım. Eşitsizliğimizi 0 küçük eşit A artı 5 A eksi 1. Aynı şekilde A artı 9 A eksi 5 küçük eşit 0 diyelim. Şimdi köklerimizi yazalım. En küçük kökümüz eksi 9, sonra eksi 5, sonra 1, sonra da 5. Şimdi şu şekilde bunları ayıralım.
Bu ilk eşitsizliğimizin kökleri eksi 5 ile 1'di. Onları şöyle belirtelim. İkinci eşitsizliğimizin kökleri eksi 9 ile 5'ti. İki denklemimizin de baş katsayısı artı olduğu için artı ile başlayalım. Kök var, eksi. Yine kök var, işaret değiştirdi, artı. İkinci denklemimiz ise artı, kök var, eksi oldu, eksi, eksi. Sonra yine kök var, artı oldu. Şimdi arkadaşlar burada fark ettiyseniz artı olan değerleri arıyorum. O zaman istediğim yerleri şöyle karalıyorum. Aşağıda ise eksi olan yerleri karalıyorum. Ve ortak yeri alıyorum. Şimdi A bir uzunluk olduğu için eksi 9 ile eksi 5 arasında herhangi bir değer alamaz. İkinci ortak yeri ise 1 ile 5. O zaman bunu alıyorum. Şimdi ilk sorumuzun ikinci aşamasına geçelim. 4A aynı zamanda 2 pi r'ye eşitmiş arkadaşlar. R, yarıçapı R olan çemberin çevresine eşit. O zaman R'miz buradan 2A bölü pi'ye eşit. Şu eşitsizliği 1 küçük eşittir A küçük eşit, büyük eşittir 5 eşitsizliğini bu R'ye benzetmeye çalışalım. Önce 2 ile çarpalım. Sonra pi'ye bölelim. Tüm bu olanları pozitif sayılarla yaptığım için eşitsizlik hiçbir zaman yön değiştirmedi. Bu sayı arkadaşlar 0, bir değerli bir şey çıkacak. Çünkü bu p'yi 3,14 aldığımızda 2a bölü pi yerine artık r yazalım. Çünkü r eşit. Bu sayıda arkadaşlar hemen kaç çıkıyor? Hesap makinemizden hesaplayalım. Ona göre yazalım. 10 bölü 3.14 yazalım. 3,18'e eşit oluyormuş. O zaman bizim R'mizin alabileceği değerler, tam sayı değerleri 1, 2 ve 3 oluyor. Bunların toplamı da 6'dır. Doğru seçeneğimiz de B şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ama tabii ki de geleneğimizi unutmadım. Geleneğimizde bugün ben Görkem Kampit'e yerinde duramayan arkadaşıma bir şarkı göndermek istiyorum. Athena'dan Serseri Mayın. Birazcık dinleyelim. Arkadaşlar bu arada çalışmalarınız nasıl gidiyor? Bunları bize yorum atabilirsiniz. Bizler de sizlere böyle bir dönüş yapabiliriz. Şu anda finallerimiz bitti. Boş bir vaktimiz bulunuyor.
Kaynar gönlüm Fortis'e, hepten aldım başımı.
Sonuçta hepimiz bu yollardan geçtik. Sizlere yardımcı olmak için bu kanalı açtık.
Bakma sen güldüğüme, terk edildim, terk edildim.
O şekilde devam edebiliriz yani. Tamamdır. Bu kadar yeter. Görkem devamını dinler zaten. İyi çalışmalar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz.